Herkese selamlar. Pusula'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni iki tane ücretsiz indikatörümüz var. Bunlar aslında birer dashboard, yani indikatörlerin mevcut durumlarını gösteren bir gösterge paneli olaraktan sunuyorum. Gün içinde sizlere Telegram'dan bir anket yaptım. Kaç tane coin'i, token'ı takip ediyorsunuz diye. 3-5 arası diyen çok daha fazla olmuş. Peki pozitif mi yoksa negatif mi? Hangi anlama geldiğini, hangi indikatörleri biliyorsun dedim. Hani RSI dışında diğerleri sanırım bir tık daha böyle hani MACD ne durumdayken pozitif ya da CCI ne durumdayken negatif oluyor. Bilenimiz çok az. Bunların pozitif mi yapıda ya da negatif mi yapıda olduğunu gösteren iki ücretsiz indikatörüm var. Ücretsizler, şimdilik ücretsizler, uzun bir süre ücretsizler. Daha sonra bunları çok daha geliştirip paket halinde bir şirket adı altında satışlarını yapmayı da planlıyorum. Yalanım yok şimdi, dürüstçe de söyleyeyim ama çok uzun süre ücretsiz kullanabileceksiniz. Bunlardan bir tanesi şu an ismini Dashboard V1 olarak koydum. Şöyle bir indikatörümüz. Açtığımız zaman bu şekilde bir görüntü geliyor karşımıza. Ne işe yarar bu arkadaş? Şöyle ayarlarına bakalım. Ayarlarında yapacağımız çok fazla bir şey yok. İşte mumlar olan yakınlığı buradan ayarlanabiliyor. İşte 3 yaparsam daha da yakına gelecektir. Gördüğünüz gibi. Panel rengini, yazı rengini değiştirebiliyorsunuz. RSI ve zoom'lara sakın dokunmayın. Bakın sakın dokunmayın buna. Stil kısmından ekstra bir şey yok. Peki ne anlatıyor? Baktığım parite ile ilgili bana bilgiler vermek. Mesela şu an Bitcoin USDT paritesindeyim değil mi? Piyasa görünümü. 1 saatlik grafikteyim. Hareket oynaklığı yani volatiliteye %47.94 demiş. Bu yüksek bir oran. Neden yüksek bir oran? Hani 1 saatlik mumlara şöyle bakarsanız neredeyse %1'lik hareketler yapmakta. Volatilitenin fazla olduğunu gösteriyor. Hacim 2.03 demiş. Hacimin düşük olduğunu göstermiş. Hangi hacimden bahsediyoruz? Bildiğimiz volüm olan hacimden bahsediyoruz. Bakıyorum, evet bakın burada da kendimi şöyle bir daha değiştireyim. Bakın hacim indikatörünü açtığım zaman 2.04, 2.05 olarak burada gözükmekte. Aynı veriyi direktmen veriyor tek panel üzerinde. Kaldırdım bunu. RSI, mevcut RSI değerini paylaşıyor ama hangi RSI? Bizim pusula RSI level vardı ya, onun değerlerini paylaşıyor. Biliyorsunuz biz 80 üzerini gördüğümüz zaman aşırı aşırı alım olarak algılıyorduk. Ve şu an mesela mevcut zaman diliminde 72.54 olduğundan bahsediyor. Peki piyasanın genel durumuna bakarsak da piyasa bakışı bullish, yani yükseliş yapısında diyor. Haricen zamansal trendleri var. 1 dakika, 5 dakika, 15 dakika, 30 dakika, 1 saat, 2 saat, 4 saat, haftalık, aylık ve günlük olaraktan trendlerin durumunu size gösterebiliyor. Diyorsun ki ya mesela buradan bakıyorum. Bitcoin diyor 1 dakikalıkta 5 dakikalıkta diyor yükselen bir trende sahip diyor. Dönüyorum 5 dakikalığa bakıyorum. Evet 5 dakikalıkta net bir şekilde görülebilen bir yükselen trendin bulunmakta. Haricen mesela bakalım şöyle bir anda değişti her şey tabi burada. Tekrardan mumun ufak bir hareketle bakın buradaki trend yönlerinin değiştiğini görebileceksiniz. Aylıkta düşen trende geçiyoruz gibi. Lakin 15 dakikada o kadar hareketli gösteriyor ki şu an bunları bizlere. Ayıklamak zor. Günlüğe geçelim bakalım bir. Günlüğe geldim. Günlük için hala yükseliş demiş. Bakıyorum evet 1, 2, 3 gündür net bir yükselişim var.
Daha geriden gelen yükselen trend aslında alabilirim diyebilirim. Bu noktada scalp arayanlar falan varsa hani en azından zaman dilimlerinde hangi hareketlerde olduğunda gözlemlemek işinize yarayacaktır. Sadece Bitcoin'de mi çalışıyor? Hayır, her token'da, her coin'de bakın CHR'ye geçiş yapıyorum. Verilerin komple değiştiğini göreceksiniz. Doge'ye geçiş yapıyorum. Komple değiştiğini göreceksiniz tekrardan. Yani çok mu gerek var böyle bir indikatöre? Bence çok gerek yok. İleride çok daha geliştireceğim. O zaman çok daha gerekli olacak. Ancak şu an gene çok güzel veriler veriyor. Benim işime yarayacak en azından bunlar. Kendi stratejim doğrultusunda. Belki siz de kendi stratejinizi oluşturabilirsiniz. Diğer indikatörüm bundan çok daha faydalı olacak. Size sordum. Dedim ki kaç coin takip ediyorsunuz anlık olaraktan? 3 ile 5 arası dediniz. Ben de 5 tane entegre ettim. Buyurun, açıyorum indikatörümü. Hemen sol alt köşeye şöyle bir panel gelmekte gördüğünüz gibi. Gelelim şuradan bir 4 saatliğe geçelim önce. Ne var bunun ayarları içerisinde? Geldim girdiler bölümüne. Panelin boyutu ufak, yani minik, ufak, normal ve büyük olaraktan değiştirebilirsin. Panelin yerini mesela şu an solda gözüküyor. İstersen bunu sağ tarafa çekebilirsin. Yukarıya alabilirsin. Sana kalmış tamamen. Tabii ben şimdi sola çekersem siz göremeyeceksiniz kameradan dolayı. Geri alalım yerine. Şu an mevcut ben neydeyim? Doge'deyim. Bana Doge'nin verilerini göstermekte en üstte. Haricen bakın burada mesela Pepe, Ethereum, Avax ve Sol gibi diğer pariteler var. Ayarlara geldin, sembol bildirin ki ben burada mesela Bitcoin'i sabit bir şekilde görmek istiyorum. Ayarladım, bıraktım. Sembol 2, sembol 3, sembol 4'ü hepsini ayarlayabilirsin. Sabit bir şekilde tabloda kalacaktır. MACD, CCI ve MFI ve Momentum'un ayarlarını kesinlikle değiştirmeyin. EMA seviyeleri şu an beta durumunda. Onları düzenleyeceğim. Şu an aktif kullanmıyorum ama açarsanız onlar da gözükecektir. Lakin şu an hatalı veriler vermekte sık sık, bilginiz olsun. O yüzden bunları kapalı tutuyorum. Stil bölümünde ekstra bir şeyim yok. Peki ne anlatıyor bana bu? Örneğin şuradan mesela gelelim, neye bakalım? Bir tane coin seçelim kendimize. Mesela LDO olsun. LDO'da 4 saatlikte şu an MACD'nin line, hani MACD üzerinde bir line çizgimiz var. Bunun şu anda bir 0.07'de arkası yeşil. Belki sen 0.07'nin ne olduğunu bilmiyorsun. Ama arkası yeşil. Pozitif görünümde olduğunu söyleyebiliyor sana 4 saatlik zaman diliminde. MACD'nin sinyal değerinin 0.03 ve yeşil olduğunu, pozitif olduğunu söylüyor. MACD'nin histogramının pozitif olduğunu sana göstermekte. CCI, MFI ve Momentum'un pozitif olduğunu sana göstermekte. Haricen geliyorum. Bak diğer indikatörüm hala benim burada açık duruyor gördüğün gibi. Ben 4 saatlik grafikteyim. Bütün değerlerim pozitif gözüküyor. Bakıyorum 4 saatlik grafikte yükselen trendim mevcut. Analizimi yapıyorum. Ona göre long giriyorum ya da ona göre diyorum ki tamam, bunun yükselişi burada bitecek. Ona göre short giriyorum. En azından hani bu işte MACD'nin, CCI'nin, MFI'nin ve Momentum'un hangi yönde olduğunu analiz edemiyorsanız, yani bunun değerinde hangi değerde pozitif ya da hangi değerde negatif olduğunu analiz edemiyorsanız indikatör size, yani bu tablo size kırmızıysa negatif olarak, yeşilse pozitif olaraktan değerini sunabilmekte. Örneğin mesela Bitcoin tarafından tekrardan bakalım. Bitcoin'e geçiş yapalım. Diyelim ki Bitcoin'de 15 dakikalıkta durumumuz ne? Bakıyorum MACD negatif bölge geçişi yapmış. MACD line. MACD sinyali negatif bölgede ama histogram hala pozitifte, azalmakta olduğunu görüyorum. Yani negatife geçiş yapabilir. CCI'miz pozitif bölgede, MFI ve momentum biraz daha negatif gözüküyor. Hangi zaman diliminde olursa olsun, hangi coin token olsun hepsini orijinal bir şekilde size verilerini gösterip pozitif değerde mi, yani yükseliş yönünde değerlerde mi, negatif değerde mi olduğunu gösteriyor. Tek başına aman her şey pozitif deyip long mu gidilir? Hayır, analiz etmen lazım. Ne kadar daha long gideceğini önce analiz etmen lazım. Ona göre long girmen lazım. Veyahut ne kadar daha long gideceğini analiz edip o bölgeden short emirlerini en tepede verebilirsin. Sallıyorum burada her şey yeşildir, yükseliş yönündedir ama yükselişin tam biteceği yerdesindir. O yüzden analiz etmeye devam etmemiz şart her zaman. Bu iki indikatörün kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. En azından hiç yoktan şu göstergelerin hangi değerlerde pozitif ya da negatif olduğunu bilmeyenler için çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Nasıl ulaşabilirsin? Telegram'a katıl. Sabitlenen mesajlarda bütün indikatörlerimin listesinin olduğu bir paylaşımım var. Oranın en altında büyük ihtimal işte yazmışımdır Pusula Dashboard V1 ve Pusula Dashboard V2 olaraktan tıklayıp favorilere ekleyip kullanabilirsin. Hatta orayı da göstereyim. Bakın geldiniz, sabitlenen mesajlara bastım. Bu değil, bir daha bastım. Bu da değil, bir daha bastım. Evet, liste geldi. Buranın en sonuna ekleyeceğim. Geliyorsun, tıklıyorsun. Ardından buraya gelip favorilere ekle diyorsun. Bu kadar basit. Ardından göstergelerin bölümünde favoriler kısmında görmeye başlayacaksın zaten bunları. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım fayda sağlayabilirim. Sonraki videoda görüşürüz. Beğenip yorum atarsan sevinirim. Dediğim gibi bana faydası oluyor. Haricen işlemlerimi yapmış olduğum borsaların linkleri aşağıda mevcut. Bana katılmak istersen muhakkak beklerim. Hoşçakal.